Kimler oynuyor, kimler oynuyor? Bir moral, hadi bakalım tempo tutalım hep birlikte. Tempo, hadi alkış. Devam, devam, devam. Oynama, oynamamız lazım, oynamamız lazım. Allah'ım şu kızların güzelliğine bir bak nasıl oynuyorlar maşallah. Şaka yapıyor, şaka. Süleyman, şey pardon Süleyman diyorum. Kardeşim sen niye erkenden eğlendin ya? Niye öyle oldu? Bence elin kırık ya ondan.